İhale TV'ye hoş geldiniz.
İhale TV'ye hoş geldiniz.
İhale TV'ye hoş geldiniz.
İhale TV'ye hoş geldiniz. Ben Doktor Emrah Keskin. Sayıştay hesap yargısı ve Sayıştay ilamlarına karşı kanun yolları hakkındaki bilgilendirme videomuzdan sonra serimizin ikinci videosuyla tekrar karşınızdayız. Bu videomuzda Sayıştay ilamlarına bağlı kamu zararları ve bu zararların sorumlu olan kamu görevlilerinden tahsil edilmesi hakkında açıklamalar yapacağız. Bilgilendirme videomuzun bundan sonraki bölümünü ücretsiz olarak izlemek ve kanalımıza üye olmak için lütfen açıklamalar kısmındaki linki tıklayınız.